Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda görmüş olduğunuz bu kardan adam figürünün yapılışını paylaşacağım sizlerle. Bir sonraki videomda arkadaşlar bulut tokamın yapılışını paylaşacağım sizlerle. Örmede kullanacağım ipliklerim Alize Cotton Gold iplikleri. Tığım arkadaşlar iki numara. Çıt çıt tokamın boyutu da altı santim arkadaşlar. Bir sihirli halka yapıyorum. Bir zincirle sabitledim. bir, iki zincir çektim. İpliğimi aldım. İkili trabzan yapacağım. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. İpliğimi çekiyorum, halkamı sıkıştırıyorum. İkinci sırama geçiyorum. bir, iki, üç zincir çektim, ipliğimi aldım. Aynı yuvaya giriyorum. İkili trabzan yapıyorum. Bu sırada arkadaşlar her bir yuvaya iki tane ikili trabzan yapıyoruz. Son trabzanlarımı yapıyorum. Bir kaydırma yaptım. Bir zincir çekerek ipimi kesiyorum.
Bu şekilde bırakıyorum. Şimdi tekrar sihirli halka yapıyorum. üç zincir çektim yeniden. İkili trabzan yapıyoruz. Sayalım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Halkamı sıkıştırıyorum arkadaşlar. İkinci sıraya geçiyorum. bir, iki, üç zincir çektim, ipliğimi aldım. Burada da arkadaşlar aynı şekilde her bir yuvaya iki tane ikili trabzan yapıyorum. Bir kaydırma yapıyorum ve sıramı tamamladım. Şimdi arkadaşlar diğer parçamı aldım. İlmeği çıkarıyorum. Bunu arkadaşlar herhangi bir yerinden şöyle tım geçirdim. İlmeğimi geçirdim. Kaydırma yapıyorum. Tekrar ipliğimi çıkardım. dört tane tekrar yapacağız arkadaşlar bu şekilde. iki tane yaptım.
üç ve dört. Şimdi arkadaşlar bir zincir çekiyoruz ve bir kaydırma yapıyoruz. Bu şekilde tamamlayalım arkadaşlar. Şuraya arkadaşlar son olarak kaydırmamı yapıyorum. Zincirimi çektim ve ipimi kesiyorum. Şöyle içeri aldım. Bu şekilde tamamladık. Şimdi devam edelim. Boyun atkısını yapacağız. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş. İpliğimi alıyorum. İlk zincir arkadaşlar. Çakma trabzan yaptım. İpliğimi alıyorum. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi kardan adamımı alıyorum. Zinciri boynundan doluyorum bu şekilde. Doladım. Şuradan arkadaşlar bakın. İkinci zincire tığımı geçirdim. Kaydırma yaptım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. İpliğimi aldım.
Çakma trabzan yapıyorum. üç tane çakma trabzan yapacağım. iki ve üç. İpliğimi aldım. Şimdi arkadaşlar zincirin üzerine devam ediyorum. dört tane de bu zincirin üzerine çakma trabzan yapacağım. bir, iki, üç, dört. Bir tane de kaydırma yapacağım arkadaşlar. Zincirimi çektim ve ipimi kesiyorum. Bu şekilde arkadaşlar tamamladım. Püskülünü de yapalım arkadaşlar. Şöyle yaklaşık arkadaşlar tığın boyunda ölçüyorum. Şimdi bunu katladım. Şuradan arkadaşlar uçtan hemen alıyorum. Bu şekilde. Diğerini de yapalım. Şimdi uçlarını keseceğim arkadaşlar şöyle. Şöyle ikisini bakın birleştiriyorum. Şuradan keseceğim. Evet. Bu şekilde atkımızı tamamladık. Şimdi kurdalemizi yapalım. Dilerseniz şapka da yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bir sihirli halka yapıyorum. bir, iki, üç zincir çektim. üç tane ikili trabzan yapacağım. bir, iki, üç. üç zincir çektim.
bir, iki, üç zincir çektim. üç tane ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Son bir kaydırma yapıyorum arkadaşlar. Bir zincir çektim ve ipimi kesiyorum. Bunu da şu iple arkadaşlar sarıyorum böyle. Diğer taraftan arkadan bağlayacağım. Bu şekilde yaptım. Şu ipleri kısaltayım. Evet, kurdalemiz de tamam. Şimdi ağzının dikişini yapalım. Siyah ipliğimi arkadaşlar iki katı ayırdım. Şuradan giriyorum arkadaşlar. Şöyle devam edeceğim. Bu kadar yeterli. Şöyle yakından göstereyim nereden yaptım tam olarak. Şimdi ipimi kesiyorum. Şimdi arkadaşlar turuncu ipliğimi iğneme geçirdim. Burnunu işleyeceğiz arkadaşlar. Şuradan tam bakın arkadaşlar, halkasıyla halka yaptığım yerden tam ortadan girdim. Şimdi ipliğime saracağım iğneme bir, iki, üç, dört, beş sardım. Yine aynı yerden çıkıyorum.
Şöyle biraz uzun bırakacağım arkadaşlar. Sonra yapıştıracağız bu şekilde. Şimdi ipimi kesiyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi yapıştırma işlemlerini yapalım. Arkadaşlar gözleri ve düğmeleri için beş milimlik yarım inci boncuk kullanacağım. Şimdi şuraya yapıştıracağım arkadaşlar gözlerini. Şöyle yapıştırdım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şuraya kurdalesini. Şöyle arkadaşlar bakın tam olarak gözünü ortalıyorum şöyle. Silikonumu arkadaşlar şuraya burnuna ve şöyle yapıştırdım. Şimdi arkadaşlar silikonumu şuraya sürüyorum. Şunu yapıştıracağım arkadaşlar bakın. Şöyle yapıştırıyorum. Biraz yukarıya çektim. Daha sonra arkadaşlar şu düğmelerini yapıştıracağım. Şöyle bir tane şuraya, bir tane de şuraya yapıştıracağım. Şimdi arkadaşlar şu atkısını şöyle sürüyorum. Şuralarına sabitleyeceğim arkadaşlar bunu. Şöyle şuraya yapıştırıyorum. Arkadaşlar bu şekilde de bir kalıp çıkardım. Şöyle arkasından kesiyorum. Şöyle geçiriyorum ve yapıştırıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar bu şekilde tamamladım. Şöyle alayım diğerinde. Evet arkadaşlar bir videomun daha sonuna geldim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.